Herkese yepyeni bir Farming Simulator oyundan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir bölümden yepyeni bir bölüm diyelim. Harita değil de e, Freelink iki K yirmi dört haritası. Daha önce oynamıştım ben burada bildiğiniz üzere. Onun için e, şey yapmadım. Şimdi kontrat işi yapacağız. Kontrat işi varsa onlara bakalım bir. E, kontrat işi alacaktım. E, biri hasat, biri de iş, e, toprağı işleme. Bunun olmadı, hepsini bir yaparız ya. Bunu da alırım, bunu da alırım. İyi, bunu alayım bakalım. Toprağı işleyelim. Kabul ettim. Evet. Şimdi gidip e, neredeydi? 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 İleride de şey galiba orası. Buradan koşa koşa gideceğiz. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. İlk defa kanalımıza geldiyseniz. Evet. Şey bu. Bunu alacağız. Bir de arkadakini alacağız. Tamam, güzel. Bugün toprağı işli, e, toprağı şey yapacağız. Şöyle ya. Burada mıydı? Aynen. Hayda. Tamamdır. Bunu da arkaya takarsak. Bu arada neymiş traktörümüz? Valtra Valmet. Tamamdır. Bunu da aldık.
Tamam, bunu da önüne kaldırırsak tamamdır. Şimdi her şey buraymış hemen tarla. Tarla hemen yakınmış zaten. Bu tarlaya bir geçelim. Bu harita güzel ya. Bu harita hoşuma gitti. Aha. Kırıldı. Burası değil mi? Aynen. Evet. Şimdi buradan böyle bu şekilde başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum tabii ki. Arkadaşlar ben daha önce bunları e, farming'i falan canlı yayında oynuyordum. Sonradan bıraktım. TikTok'ta falan canlı yayında oynuyordum. Bilmiyorum nedense bıraktım gitti. Ama ileriki zamanda tekrardan oynarım ya. Seviyorum ben farming oynamayı. Bu biraz sıkıntı yaratacak herhalde. Bayağı zorlanıyor çünkü. İnşallah şöyle bir sıkıntı olmaz. Yani oyundan atma gibi bir sıkıntı olmaz. Birkaç oyunda beni ya oyunda donuyor, donukluk oluyor şeyde. Ya da oyundan atıyor, bilmiyorum nedenini. Eğer bilgisi olan varsa tabi illaki farming oyununda değil de. Bu dumanı biraz kapatayım ben ya. Duman olayını biraz kapatalım. Sol shift üçe alalım bunu. Baya çok duman çıkıyor. Duman modu var.
Evet. Hadi bakalım. Yanlışlıkla içine girdik, iyi mi? Bunu bu şekilde süreceğiz abi. Başka yolu yok. Niye duraklıyor ya? Şey, gücü yok herhalde traktörün. Traktörün gücü yok bence. Aynen. Traktörün pek fazla gücü yok. Traktör zorlanıyor çekmekte. Bunu artı şey de yaparız ya, sıkıntı yok. Bu şey değil mi ya? Dur bir bakalım. Bak hele abi, zorlanıyor.
Atabilirsin.
Arkadaşlar bu Valtra iyi değil ya, beğenmedim. Hiç hoşuma gitmedi. Bir de düşük şeyi var bunun herhalde. Büyük ihtimalle. Belki yüksekleri de vardır da. Sahibi bana bunu verdi. Ben burada kontrat işi yapıyorum. Ben, e, komşu tarlayı ezmeden geçelim dedim ve çok sürmedi. Oo, bakalım ne gelecek miktar olarak. Bu harita güzel de harita hem küçük, küçük olması da benim hoşuma gidiyor. En azından rahat rahat tek başıma iş yaparım. Sıkıntı değil yani. Anlatabiliyor muyum? Zaten tek başımayım artık ee, farming'de. Sıkıntı olmuyor benim için de. Böylesi daha iyi. Onun için aa, havada kaldı. Ya traktör bayağı saçma ya. Bilsem kendi traktörümü getirirdim. Ama bir kere ödünç aldık. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar yayında da oynamak isterim. Çünkü e, sizler de katılabilirsiniz yayınlara. Ya izlemeye ya da oynamaya fark etmiyor. Ama işte ben bende tek sıkıntı bütün D L C'ler var. D L C'ler, ondan dolayı hepsini kuruyorum, öyle giriyorum. Ya ben geçen bundan iki hafta öncesine kadar şey düşündüm. Bir farming sunucusu kurmayı düşündüm. Ondan sonra dedim biraz daha bekleyeyim. Ondan da iyi ki ne beklemişim. Direkt karar verip açmadım. İyi oldu yani böyle. Açmamamın sebebi de var. Sebepleri. Bu e, teker izi niye beyaz ya? Bilgisi olan var mı? Yoksa ben çöz... He, tamam tamam şimdi çözdüm. Şeyin üstü, üstünden geçiyorum ya, ondan o da beyazlık, teker teker izi beyaz yapmış. Tamam şimdi anladım. Kireç. Geç oldu ama oldu. Anladım yani sonuçta. Buradan bu şekilde gidersek ne mutlu bize. Bugün kontrat işimizi bitiririz herhalde diye düşünüyorum. Niye böyle ya? Yan yan mı gidiyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Yan yan gidiyor değil mi? Fark ettiniz mi? Tövbe estağfurullah.
Tır sağa solu ayrı oynuyor ya. Şey traktörün tır diyor. Tır nereden çıktı? O taş taş da var. Evet. Bu yakında bakarsınız belki bir sunucu kurabilirim. Beraber arkadaşlarla oynamak için. Ama belli olmaz. Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Hiçbir şeyim yok. Oh be, düzelttim şeyi. Bilgisayarda bir sıkıntı vardı, onu hallettim şükür. Ha, böyle, böyle bu şekilde dümdüz aşağı in. Hiçbir yere sapmadan. Az kaldı. Az kaldı. Şimdi burayı bitirince zaten videoda sonuna gelmiş bulunmaktayız.
dokuz tarlasındaki kontrat yüzde sekseni tamamlandı. Güzel, bravo. yüzde doksan da tamamlanır. yüzde yüz de olur. Ondan sonra biter. Daha ben oraya bakacaktım da. E, traktör bayağı bir zorlanıyor ya. Niye durdu bu ya? Anlam veremedim olaya. Birden kilitlendi. Evet, üst tarafı bak, o karşıdaki de tek hamlede alırsam güzel olur. Çünkü geriye bir şey kalmaz artık. Bunlar yaprak mı ya? Onu çözmeye çalışıyorum şimdi. Bu yerdekiler yaprak herhalde. Değil mi? Lay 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 lay. Evet, az kaldı. Geç, geç indirdim.
Bak zorlanıyor bazen e, ileri gitmede. Niyeyse bilmiyorum ama çok zorlanıyor. Evet. Az kaldı ha. Buradan kontrat tamamlandı mı? E tamamlandıysa daha ne abi? Bitirdik kontratı. Ya da burayı da yapayım da tam olsun. Burayı tek hamlede alabilir miyim? Bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Göreceğiz. Yok. Tek hamle olmaz bence. Aynen olmaz. Çek komutan çek. Bunu da çek. Birçoğu gitti. Bir tek şurası kaldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. İlk kanalımıza ilk defa geldiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum yapmayı, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, bizlerle kalın. Tamam da ben bunu nasıl şey yapacağım şimdi? Tamamlanmış. Space toplamak. Tamamdır. Gitti. Evet. Hoşça kalın. Bizlerle kalın. Video sonunda iki tane video var. Onu da izle, izlemeyi unutmazsanız sevinirim.